Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tara çıkarttım. Biraz oynadım ama o çok oynamadım Tara'yla. Seviye dört. Rütbesi üç, yirmi. Şu megayı açmayacağım bu arada. Çünkü Tara çıktı. Bu arada hangi gün çıktığını hatırlamıyorum ama ya bu Fener Festivali'nde anlamadım. Ama bu değil. Ha, buralarda iki tane mega duruyordu yani üç yüz. Neyse işte mega açtım, bu çıktı. Biraz deneyeceğim Tara'yı. Bu videoda deneyeceğiz. Hadi hayırlısı. Tek de deneyeceğim. Arkadaşlar. Evet, izleyenler siz yani. <laughs> Yorum olarak bana görev verin. Görev yapamazsam kutu açacağım. Tabii kutum varsa o da. Öldürmeyin beni, öldürme, öldürme. Şuna bir git. Player soru işareti çok mantıklı isim. Öyle. Ne yapıyor? Açma. Şurada. Evet. Allah. Git git. Arkadaşlar benim bir de kendi arkadaşlarım var. Oyun, oyunda oynuyor o arkadaşlarla da. Arkadaşlar önceki on iki bin kupa oluyorum videosunda ses yoktu, evet. Ee, nedenini ben de bilmiyorum. Onu ayarlayamadım ses problemini. O yüzden o video sessiz, on iki bin kupa oluyorum videosu. Arkadaşlar bakın, bu videonun yorum olarak görev yazın. Benim şu arkadaşlarımı da gördünüz. Bu. Ya bunlar ya benim kendi arkadaşlarım da video izleyen sizler aşağı yorum olarak görev yazın. Arkadaşlarım da görev yazabilir. Arkadaşlar bir de şöyle şeyler yapmayı düşünüyorum. Neyse. Hani sizin hesaplarınızı alıp kutularınız varsa onları açabilirim. Ya bir İsteyenler yani hmm, ne diyecektim? Ha, kutusu olan kişiler bana hesaplarını verebilirler. Yani video konusu. Belki karakter çıkar.
Belli olmaz yani, karakter de çıkabilir. Benim bana karakter çıkmıyor. Belki size çıkar. Allah kaçın. İnternet kötü. Ya internet neden kötü? Korktum. Korktum. Harbiden korktum ya. Yehu, beş rütbe Tara. Arkadaşlar bakın, eğer hesaplarınızı vermek istiyorsanız, kutunuz varsa hesaplarınızı verip bana o kutuları açmamı istiyorsanız şey burada işte, e, I D. I D yazabilirsiniz isterseniz. Yani hesapları kutusu olanlar isterse hesaplarını bana verebilirler. Ben de onları bir bölüm olarak açabilirim. İnternet niye çekmiyor? İnternet niye çekmiyor? İnternet neden çekmiyor ya? Videodan önce bal gibi çekiyor, videoda çekmiyor. Bal gibi çekiyor ne demek ya? Çok T E T Tu. Ya ben gazda değilim, ölüyorum. Şey emojisini atayım bari. Aa! Ya bu ne? Bu ne? Aa! Dokunamıyorum bakın. Arkadaşlar şu an dokunamıyorum. Hiçbir tuşa dokunamıyorum. O oyun harbiden buga girdi. Shelly beni öldü. Shelly. Gel Shelly. Aa, tablet dondu. Evet, videoları bu arada tabletten çekiyorum. Arkadaşlar o bana oyun da önerebilirsiniz. Oyun da önerebilirsiniz. Ama tablet telefona uygun şeyler önerin. Yani tablete uygun şeyler önerin. Bu arada arkadaşlar isterseniz bilgisayarım olduğunda Undertale çekebilirim. Bu farklı bir konu. Aha, bal oldu şimdi. Kart oldu şimdi. Tarayı Spike isimli bir şey vardı buralarda. Ve kafasına kart atıyorum. Şarkı yapmayı çok seviyorum. Bu videoda şarkı yapmayacağım. Belki sonraki videoda.
Tarayla oynamayı çok seviyorum. Benim bir tane hesabım vardı. sekiz bine yaklaşıyordu. Tabii o daha Brawl Pass diye bir şey yokken geldi. Hesabımı kaybettim. Brawl Pass diye bir şey yokken. Evet, Brawl Pass diye bir şey yokken kaybettim. Sonra o hesabı alamıyorum geri. Evet, çok saçma yere attım. Aa, takıldı takıldı. Aa, kendisi gidiyor. Aa. Arkadaşlar çok oyun ya. Yani kendi kendine gaza gitti. İnanamıyorum ya. Neyse. Oynamaya devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok ki. Arkadaşlar dediğim gibi görev yorum olarak görev yazabilirsiniz. Buna benim kendi arkadaşlarım da dahil. Ve istediğiniz oyunları da çekebilirim. Oyun da yazabilirsiniz. Çünkü ben bir tek Roblox'ta olmayacağım. Ben her oyunlarda çekeceğim. İnşallah çekeceğim bütün oyunlar güzel olur. Burada kimse like atmıyor he videolara. Biraz like atın, abone olun ya. altı abone var. Sen de git buradan. Bak. Cin. Yok gene. Ha, gene. <laughs> Okunuşuyla söylemeyeceğim. Yazılışıyla söyleyeceğim. Gene. Gene mi? Gene Tara. Bir de Sandy. Heh. Bunlar üçlü de ben niye altıncı oldum? Son bir maç daha sonra bitecek. Aa, gene dondu. Bakayım bir. Evet arkadaşlar, dediğim gibi tekrar diyorum. Eğer hes kutunuz varsa hesaplarınızı vermek istiyorsanız I D'm burada yazıyor. Yani başka gidip başka bir Eymen'e yani verecekseniz gidip bir dolandırıcıya verirseniz benim sorunum değil yani. Kim sorununuz? Adam hesabınızı çalabilirdi, çalmayabilirdi. Ben niye böyle bir konu açtım şimdi? Çalabilir de çalmayabilir. Aslında iyi şey ha. <laughs> Arkadaşlarımdan hesap isterken böyle diyeceğim. Çabe, çalabilirim de çalmayabilirim de. Trolleyeceğim onları böyle. Troll videosu da gelmesini istiyorsanız like atın yani, ne diyeyim. <clears throat> Hayır, son bir maç daha atabilirim. Tekrar oyna. Video on dakika yapacağım. Arkadaşlar abone olun, like atın. Yorum olarak görev yazabilirsiniz. Kutunuz varsa hesaplarınızı verebilirsiniz. Bunda kendi arkadaşlarım da da kendi arkadaşlarım da yazabilir, görev hesaplarını verebilir kutuları varsa. Yani istediğiniz bir şey varsa yazabilirsiniz yorum olarak. Bu kadar yani. I D'mi bir daha göstereceğim. Aa, video dakika oldu. Neyse. Maç bitsin, videoyu kapatacağım ya. Hayır. Bitsin dedim de hemen mi bitsin dedim. Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadar. Hepinize nasıl çıkış yapıyordum ben ya. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Hepinize bay bay. Görüşürüz diğer videolarda. Ha, dur, I D'mi bir daha göstereyim arkadaşlar. İşte I D'm bu. Hesap vermek isteyenler verebilir. Görüşürüz. Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Görüşürüz.